Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle <clears throat> Agar.io sitesine gireceğiz. Evet arkadaşlar, sitemiz şöyle yazılıyor. Agar.io. Arkadaşlar çok saçma oyun. Lazım. Gelmesini istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayınız. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şu buraya Bahama. Arkadaşlar benimki de komik olsun yani. Bahama yürüyordu. Bahama oh. Bahama evde 15. Arkadaşlar teker teker basıyorum aşağılara. Şu yukarıda yani üst köşenin şurası var ya. Yukarının solunda aşağı bir tane baloncuk gibi bir şey var. Arkadaşlar o bizim şey ayrılmamıza yarıyor. Ayrılıyoruz. Ayrılık bana yetmez. Ayrılık bana ya. Evet arkadaşlar. Devam et. Arkadaşlar çok zor oluyor yani. Yani acayip zor oynuyor. Bunlar nasıl oynuyor? Çok hızlı gidiyor. Çok oynuyor. Kullanması acayip zor. Bakın şimdi. Ayrılık. Allah belanı versin. Yürü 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 yürü. Ağaçlara şimdi. Şu baloncuk yeri arkadaşlar bu şeyi büyüyoruz. <clears throat> Mor. Türkiye, Gökhan. Sisi kaçtı. Onur. Hadi 10. olayım bari ya. Çok donuyor ya. Çok donuyor. Anam paşa. Paşa.
Dümdüz gitmeyelim de. Donmuyor. Aa, don. Arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Çok saçma bir oyun ya. Kontrolleri acayip zor. Aşağıdan Agar.io oynayabilirsiniz. Aşağıda size linkini vereceğim arkadaşlar. Zaten ya linkini vermeye gerek yok ya. Hemen yazarsınız zaten çıkar. Agar.io işte agar.io yazıyorsunuz. Ben de linkini vereyim. Evet arkadaşlar, işte saçma oyunların daha sonuna geldik. Daha fazla saçma oyun istiyorsanız aşağıdan beğenmeyi unutmayın. Facebook sayfamızı takip etmeyi unutmayın ve Twitter'dan da takip etmeyi unutmayın. Sıhhu'dan da Sıhhu var ya, Sıhhu göstereyim size. Sıhhu şu Sıhhu şuradaki. Buradan da bana takip etmeyi unutmayınız. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. İyi günler.